Evet sevgili arkadaşlar, biz diş fırçalamaya hazır mısınız?
Evet Emre, hazırız. Hadi bakalım öğret bize. Hı.
Diş macunu. Aç.
Evet, diş macunumuzu açıyoruz.
Bakalım.
Sürüyoruz.
Bırakıyoruz.
Hı hı. Hı. Suyumuzu da. Buraya bak da fırçala. Herkes görsün nasıl fırçaladığını. Heh. Hı, ne güzel fırçalıyorsun sen dişlerini.
Hı hı.
Arkaları da fırçalayalım. Arka taraflar, heh, buralar. Ondan sonra buralar. Buraları da fırçala. Heh. Aferin sana.
Oku.
He?
Oku.
Aa, kolunda ne yazıyor senin Emre?
Engagement.
Hmm, kim yazdı bunu?
Abi.
Ne kadar güzel yazmışsınız.
Hı hı.
Fırçaladın mı?
Hı?
Tamam, hadi şimdi ağzımızı yıkayalım. Evet. Hı. İyice yıka ağzını. Tamam, şimdi diş fırçamızı da yıkayalım. Hı. İşte bu kadar. Şimdi ağzımızı havluya silelim.
Elveda.
Hı.
Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olun. Bay bay.
Bay bay Emre.